OP konuşturuyorum ya.
Ne diyor abi peki? Ölüm diyor, ölüm.
Abi aldın onu abi. Sen vurdun Killjoy'a.
Aa lan burada adam var.
Bizde de
Benim Marshall oynayasım geldi ya. Marshall'ım geldi. Marshall'ım geldi abi benim. Enes ölünce onun vandalını aldım.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz?
What is love? Oh, baby, don't hurt me. Don't hurt me no more.
Bak pembe tabancam var. Kardeşim biz delikanlının kitabını yazdık ama pembe kalemle, hadi eyvallah.
Var.
AWP'leri yok artık.
Bakıyorsun öyle yine mağrur bir kere de gül.
Odin'i bunlar aldı değil mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım şimdi ben bir Odin oynayayım hadi. Birazdan ağlarlar. Kardeşim Odin ne ya falan diye. <laughs> Zeynep bir zahmet alır mısın? 9000 liram var.
Almayacağım.
Nasıl almayacağım ya? <laughs> Ne yapacağım oğlum? Mezara mı götüreceksin?
Mantıklı bu. Hadi eyvallah.
Efekan yapma.
Yat lan aşağı. Nereye geliyorsun? Kulağına adamın marşını soktum abi, gördün mü?
Ay CanTixy. <laughs> Bak orada fantom vardı. Seç yüzü, seç yüzü, seç yüzü.
Gel lan buraya gel. İt it it.
Ben gidiyorum.
Ayıptır ya. Vallahi küçücük zevk almıyorum.
Ay.
Arka TP'ye bakıyorum ben. Bakmıyorum arkaya.
Çeviririz ya.
Çeviririz aynen.
Allah seni alsın.
Yok abi ben bu nişangahla oynayamıyorum ya şunla.
Ah be 93. Hemen vur. Zeynep. Dersin.
Enes gel.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Ya. Hemen soluna Enes. Tamam güzel. Güzel. Çok iyi.
Umutları yitirmek kötüdür de.
Ya bir şey değil mi?
Zeynep öyle bir söylüyor ki ama sesinden umutsuzluk akıyor yemin ediyorum.
<laughs> Vallahi. Brimstone 70.
Elbow'da, elbow'da, elbow'da. Elbow'da.
Süper. Yapma.
Bir düşman kaldı.
Şerefsiz.
120, 120, 120, 120. Çok low.
Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek.
Helal. Aynı şekilde.
Aynı şekilde girelim mi A'ya?
Aynen. Bir kişi kalsa ya adam.
Alayım mı?
Kalk kalk. En son.
Oo, bak.
Tamam tamam dön.
Arkadaşlar bakın şu an şakanın sırası değil.
Helal. Oha kill rekorumu kırdım. Oha 44 43 kill nedir ya?
Nereye giriyoruz? Göster.
Dolduruyorum.
Mal buraya.
Ay Page tüpte.
Bir adam var. Bir B tarafına bakan bir adam var.
Artık yok kardeşim.
Var mı?
Atayım mı? Benim E canını dolduruyor. Sana da atayım mı?
B şimdi.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Kanka hemen solun.
Bekle double pick yapalım.
Ne gerek? Bravo.
Yat aşağı. Bakma. Bakma.
Tekrar abi. Kur'an çarpsın çok yalan vurdu o adam. Vandalımı aldım. Brimstone mid kapısı geliyor.
Bir düşman kaldı.
Lan biri sesi diyecek kimsenin üstüne alınmaması.
Spike yok.
Kanka smoke sadece biraz nasıl at biliyor musun Muhammed? Bak kanka. Smoke şöyle yuvarlak ya.
Mesela
şurası işte kalsın. Heh. Şurası daha çok olsun yani. Ya biz adamı görelim onlar bizi geç görsün mantığı, anladın mı?
Hadi. Kanka deliyi anlatır gibi anlatırsın, teşekkür ederim.
Mo Marshall çok güzelmiş Marshall.
Zeynep var ya.
Yat aşağı.
Çok low. Aşırı low.
Spike yerleştirildi.
Hadi biraz hareket.
Bir düşman kaldı.
Tekrarla abi.
Neyse yazmayacağım. Gel sana Reyna'yı öğreteyim diyecektim de neyse.
Ateşi
Hop yukarı.
3A var, 4A var. Burada.
Bir düşman kaldı.
Tam olduğum yere E attım.
Ölüyor.
Hassasiyeti çok fazla ya.
Bir düşman kaldı.
Burada adam var.
İyi baktın mı adam olduklarına, emin misin? Bence bir adamlıkları yok ama hadi eyvallah.
Emin değilim. Mutlaka abi. Değil en son.
Geliyor.
Helal.
Var.
Reis öldü.
Viper da orada. Yanlışlıkla.
120 kanka çıktı.
Bir tane vurdum burada. Yani inşallah. Çok
Cypher neredeyse onlar orada oluyor.
Şeyde. Burada. Teşekkür ederim. Ultini atsana su.
Şimdi değil ya.
Benim adım ezanla başladı, selayla biter koçum.
Tamam, kişi kaldı.
Lamba 1.
Spike B'de düştü.
127 seç.
Üç can. Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Helal. Çok yalan vuruyor ya.
120 kanka can can.
Geber. Bir düşman kaldı. Üç can.
Mermi can mermi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Çok iyi.
Mal ya.
Başladı.